Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi beş bin lira kasam var. Geldim tekrardan Bigger Bass Bonanza'ya. Mekanımıza giriş yaptık. Çok da güzel giriş yaptık abi. üç balığı erkenden bulduk. Hadi bakalım o zaman. Erkenden gelen çarpı iki çarpı üç diyelim abi. Balıklar çok güzel erken geldi. Çok da güzel çarpı iki çarpı üç gelsin o zaman reis. Yap lan buraya. Burası çok güzeldi be. Ufak var, büyükler de vardı. Çok tatlı olurdu orası. Ama bak bonusu aldım. Boş bonus olmasın. Lütfen doğru düzgün ödemelerini yap işte böyle. Bir tanesin sen. Sen bir tanesin be oğlum. Çok güzel aldık abi buradan. Dostlarım bu arada size oynadığım siteden bahsedeyim. Matador Bet'teyiz abi. Yorumlar kısmında en başa sabitledim. Siz de bir girip oradan göz gezdirebilirsiniz. Yatırımlar, çekimler en yüksek, en yüksek yatırımlar ve en yüksek çekimler Matador Bet'te yapılır. Girip siz de bir şansınızı deneyin derim. Burada da dünyanın ödemesi kaçtı. Lan çarpı iki dedik anasını bak bir spin, bir spinle aldığımız ödeme bu. Devam etse Allah bilir. Şu an şurası abi bir on bin var diye. on bin vardı. Neyse baba sıkıntı değil. Artıyla başladık. Neydi abi her zamanki totemimiz? Artıdayken gelen üç balık. Heyecanı diyoruz. Heyecanı diyoruz abi. Şöyle otuz altıdan biraz çevirdik. Bir tık arttırdım. kırk sekizden devam ediyorum. Oynadığım taktiği dostlarım biliyorsunuz. Bilmeyenler için, ilk defa beni izleyenler için tekrardan söyleyeyim. Abi diyelim otuz altıdan da aynı bonusa girdik değil mi? otuz altıdan çıkıyoruz. üç tur çevirip bir tık arttırıyorum. kırk sekizden devam ediyorum. üç tur, dört tur, beş tur. Bu kasa durumunuza göre abi istediğiniz gibi siz arttırıp düşürebilirsiniz. Aynı bette kalırsanız inanın hiçbir şey olmaz abi. Ben çok denedim çünkü. Ben yıllardır yani bu kumar camiasının içindeyim. Gerçekten bir betle hiçbir yere varılmıyor. Kazançlarımın hepsi abi farklı farklı betlerden geçiyor. Popüler videomda da zaten yani Türkiye rekorum. Popüler videoda var en başında. Türkiye rekorum abi. Girip izlerseniz oradan da görebilirsiniz. Sürekli betlerle oynuyorum, düşüyorum, çıkıyorum. En son çok güzel yükseldik. Orada hiç bet düşürmedim. Çok güzel yükseldik. Bir anda koydum abi ve arkama bakmadan kaçtım. Uzun bir sürede yoktuk abi. Biraz para ezme durumumuz vardı. Malum para da azalınca tekrardan gelmek zorunda kaldık abi buralara. Tekrar gelmek zorunda kaldık. İnşallah tek siz de benim gibi o heyecanı yaşarsınız.
Aslında abi öyle vurgunlar gerçekten yüksek yatırımlarda oluyor. Yüksek yatırım yaparsanız tabii güvenilir site olması lazım. Her siteyi yatırım yapılmaz abi öyle yüksek. Mesela Matador Bet, ben gözüm kapalı her şeyimi bırakırım abi oraya. Bilirim ki istediğim kadar oradan çekimimi yaparım. Hiç sıkıntı yok oradan. Buna ben kefilim. Merdiven altı sitelerle töbe yanından geçmez abi. Töbe. Töbe de. Bu töbe etti herhalde bize. Üç balık vermeye ya. Gerçekten yani bir, bir bet arttıralım bakalım, bir değiştirelim şu beti. kırk sekizde hiçbir şey yapmadı çünkü bak altmışta Aşıttı Blackbird abi, kasayı tekrar topladık. Böyle durumlarda da reisler ne yapıyoruz? Pek bir şey yapmaz abi. üç balığı çok zor atar. Böyle iki iki gösterir, kudurtur seni. Ben ne yaparım? Bir tık arttırırım yetmiş ikiden. Çevir gazı yanmasın. Hadi oğlum çörek diyeceğiz şimdi. Bir gelse, bir gelse, bir yapsa çok güzel şeyler olacak da. Çok güzel şeyler olacak işte abi. Gelsin oğlum şimdi. Çarpı iki, çarpı üç veya çarpı on ya. İstiyorum abi, istiyorum. Onu bir görelim. Uzun zamandır da bak çarpı ona gitmedim. Uzun zamandır da gitmiyoruz. Hadi oğlum, niyetimiz burada olsun o zaman. Olmasa bile şu ödemelere at ama ya resimlerini. Babacım üç bin altı yüz ya. Tek seferde kalan kasa kadar para kazanacaktık. Anasını satayım, hala boş geçiyor ya. Çok şükür yani abi. Şeytanın bacağını bin yüzde kırabildik. Tamam, güzel para, güzel kazandık, güzel geldi ama devam olması lazım abi. Bak çarpı ikiye gitmemiz için işte ananı arvadını işte bak bir spinde iki resim atacak, sonra bir tane resim atması lazım, zor. İmkansız hatta şu anda bir ölür yani. Böyle inatçılığı da oluyor abi. Ama gerçekten böyle inatçılığının sonu da gerçekten abi harbi mutlu sonla ayırıyor ya. Böyle mail etip ondan sonra bir para akışına tutuyor seni, akıllara zarar. Ulan bir tık arttıralım bir. İki lira aynısını yaptı gördünüz abi. İki tane attı, bir tane yukarıda bıraktı. İki tane attı, bir tane aşağıda bıraktı. O sahne çok kötü bir sahne ya. Çok kötü bir sahne abi o sahne. Sevmediğim sahnelerden bir tanesi ama bir bak.
Lan baba niye bu kadar abarttın ki? Bak yine aynısı oldu ya. Kudurtmak da üstüne yok. Anasını satayım, kudurtmak da üstüne yok ya. Biz de kudurduk, betiyi yükselttik de anasını satayım. Bir gelse ama var ya. Oo güzel. İlk defa yattan bir ara ödeme aldım ya. Yemin ederim ilk defa yattan bir ara ödeme aldım. Normal genellikle olta ve balıkçı kasalarından alırdım. Ama burada da ara ödeme verdiyse çok zor diyecektim. Bak gördünüz abi işte bu. Dediğim taktik budur abi işte. seksen dörtte gerçekten vermezdi abi. Sabaha kadar çevir vermezdi uç balığı. Abi efsane betten girdik. Yala yapıştır be oğlum. Lan yala yapıştır be. Güzelsin. Olur abi. Olur. Lütfen bak bizi şu çarpı iki çarpı üçe taşı be oğlum. Taşı be. Güzelim. Atla da gezelim. Ödeme yüz doksan iki. Abi azla yetinmeyen çokla hiçbir yer, yere varamaz. Azla yetineceğiz. Çokla vuracağız abi işte. Bunun gibi olsun ama ya. Lan bir olta bonusu atsaydın çekseydin. Güzelsin oğlum. Güzelsin. Hadi bak bir tane daha resim atıyorsun. Efsane çarpı ikiye gidiyoruz abi işte. Efsane çarpı ikiye gidiyoruz. Reisim mel etme bizi işte. Hadi oğlum lan. Gönder şu. Tek de gösterse olur bak abi. Ama şöyle ödemeler be. Üzer abi bizi. Lan son spin be. Son spin lan. Allah cezanı versin senin ama ya. Allah cezanı versin ya. Lan taktiğimiz tuttu anasını satayım. Ama bir resim daha göremedik. Bir tık daha arttırdım abi, yüz sekizden çeviriyoruz. Abo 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 sahneyi gördünüz mü dostlar yine? Yine gördünüz mü abi onu? Abi şöyle bir doksan altıya gel. Biraz çevir. dört bine kadar çevireceğim abi doksan altıdan. Sonra yüz sekiz. Bilmiyorum, öyle bir ilham geldi içimden. Bakalım inşallah boş çıkmaz ya. İnşallah boş çıkmaz. Lan bir tanem. Şu üç balığı atmam mı ya? Atar mı atar abi bak. Atar da. Atabilir. Çok tatlı olur bak. Çok tatlı olur. Bitmeyelim be. Lan bitirme bizi bak. Yine aynısı oldu. Anasını satayım bu. İki tane atıyor, bir tane yukarıda bırakıyor ya. Çok kötü be abi. Çok kötü be abi. Allah cezanı vermesin senin ya. Versin hatta ya. Lan o kadar uğraştık. Abi taktik tamam tutuyor ama gördüğünüz üzere Resim gelmeyince gelmiyor abi. Yapacak bir şey yok. Ona da bir taktiğimiz yok. Neyse reisler. Bugün de böyle olsun. Her zaman kazanç olacak diye bir şey yok. Kayıp da yaşayacağız illa ki. Bak bu videoyu da yayınlıyorum sizle. Ama diğer girip videolarımda da bakabilirsiniz. Özellikle dünya rekoru. Dünya rekoru derken Türkiye rekorum yani ben daha görmedim de Türkiye'de onu. Girip abi popüler videomdan izleyebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Bugünlük de böyle olsun dostlarım. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.